Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim